Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avax Coin'imizi inceleyeceğiz. Ee, Avax Coin'imizin sanırsam en son videosunu yaptığımızda bu seviyelerde falan sanırsam, yani çok hatırlamıyorum. Ee, uzun zamandır videosunu çekmiyorduk Avax Coin'imizin. Neyse, Avax Coin'imizin tekrardan videosunu sizlerle birlikte çekiyoruz. Yükseliş mi yaşayacak yoksa düşüş mü yaşayacak? Düşüş veya yükseliş yaşarsa nereye kadar yaşayacak? Bunlara bakacağız. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi de inceleyip videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Ee, videoya geçmeden önce hemen şundan da bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmında Telegram kanalımız mevcut. Telegram kanalımızda şu anlık dörtte dört şekilde, yani dört tane analiz yaptık ve dördü de tuttu analizlerimizin. Haftada iki analiz paylaşıyoruz. Ee, bu yani iki haftada, iki haftadır yaptığımız analizler tutuyor demek oluyor. Zaten burada da e, tuttukları zaman sizlere atıyoruz ya da tutmadıkları zaman da atarız. Çok önemli değil o. E, zaten paylaşıyoruz sizlerle, ya tutarsa da tutmasa da. Ama şu anlık tutmamazlık gibi yapmadı. Yani dediklerimizin hepsi çıktı, yani şu anda dörtte dört şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde şu anlık e, V I P kanalımız da açıldı zaten. Orada da paylaşımlarımıza başladık. E, neyse, dediğim gibi açıklama kısmından Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. E, burada zaten gördüğünüz gibi Launch'ta mesela yüzde dokuz nokta elli ikilik kadar bir yükseliş falan yaşamışız. Yani böyle yükselişleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz YouTube kanalımız dışında. E, onun dışında anlatacak zaten başka bir şey yok Telegram kanalımız hakkında. Ee, videoya geçmeden önce hemen de şunu da söyleyelim. Ee, bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Ee, şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzu da çok uzatmadan, sizleri sıkmadan kapatalım. Ee, şimdi baktığımız zaman Avax Coin'imizin dört adet sözleşmesi bulunuyormuş. B N B Smart Chain, Moonbeam, Moonbeam, e, Client ve Avax X-Chain ile dört adet sözleşmesi varmış. Şu anlık Avax'ımızın değeri de üç yüz otuz bir liraymış. En son yüzde sıfır nokta elli üçlük kadar bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Ee, burada Avax Coin'imizin, e, şu anlık piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacim var. Hacim olarak son yirmi dört saat içinde yüzde yedilik kadar da bir düşüşü varmış. Ee, sonrasında ise sağ tarafında da Avax'ımızın şu anlık dolaşan arzı ve, e, toplam ve max arzını görebiliyorsunuz. Ee, şimdi aşağı indiğimiz zaman burada Avax hakkında yine bilgiler var. Ben burayı yavaşça geçiyorum. Siz eğer ki okumak isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz diye. Burada da şu anlık Avax Coin'imizin listelendiği mağazalar var. Kaç tane mağaza listelendiğine bakıyoruz öncelikle. Ee, şu anlık, e, iki yüzden fazla mağaza listeleniyormuş. E, iki yüz yirmi üç tane mağazada listeleniyormuş şu anlık Avax Coin'imizin. Bunlardan hacim olarak en yükseği de, e, yanlış bastık pardon. Hacim olarak en yükseği şu anlık Binance'mış. Binance'da yüzde on altılık kadar bir hacmi varmış. Sonrasında Bitforex geliyor arkasından. E, Binance'da yüzde on altılık, Bitforex'te yüzde on dörtlük kadar bir hacmi varmış. E, eğer ki M E X C borsamıza da bir bakalım. M E X C borsamızda yüzde kaçlıkmış? Çünkü biz şu anlık M E X C borsamızı kullanıyoruz. Eğer ki M E X C borsamıza sizler de kaydolup, e, yüzde yirmi komisyondan yararlanmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmında, e, linkimiz bulunuyor. O linke tıklayarak yüzde yirmi komisyon indirimli kayıt linkimizi yani kullanabilirsiniz. E, M E X C borsamızın da zaten gördüğünüz gibi güven derecesi Yüksek güvenilir derecesi olan mağazalarımız arasında. E, bu sarı olanlar da orta güvenilir derecesi olan mağazalarımız. E, neyse, e, sonra burada da sol tarafında T L cinsinden hacimleri var mağazamızdaki. E, burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela Binance'da üç yüz otuz lira altmış dört kuruşa listeleniyor. Bitforex'te üç yüz otuz bir liraya listeleniyormuş. E, M E X C borsamıza baktığımız zaman kaçmış? üç yüz otuz lira seksen sekiz kuruşa listeleniyormuş M E X C borsamızda da. Dediğim gibi artık siz buradan hangi borsayı kullanmak isterseniz buradan bakabilirsiniz ya da M E X C borsamıza kaydolup, e, aşağıdaki yüzde yirmi komisyon indirimini yakalayabilirsiniz. E, onun dışında buradan açık zaten pek de bir şeyimiz yok. İsterseniz grafiğimize geçelim. E, şimdi grafiğimize baktığımız zaman bize en çok gözüme çarpan şuradaki şeylerimiz zaten gördüğünüz gibi. E, hep yükseliş yapmaya çalışmış ama herhangi bir şekilde yükselişini yapamamış. Burada herhangi bir şekilde hiç kapanış yapamamış zaten fiyatımız üstünde. Burada da aynı şekilde. Burada da kapanışını yapmış ama öbür mumumuz fiyatımızın altında bir kapanış olduğundan dolayı, e, yükselişini devam ettirememiş. E, şimdi baktığımız zaman ilk başta bir M A C D göstergemizi açalım. E, gördüğünüz gibi M A C D göstergemiz en son bize bir yükseliş sinyalini göstermiş burada. E, R S I'miz de aynı şekilde bizlere burada bir yükseliş sinyali göstermiş. Bu iki göstergemizi şu anlık bize bir yükseliş sinyali göstermiş. R S I'miz burada göstermiş. M A C D biraz geç vermiş. Burada göstermiş M A C D göstergemizde bize. E, şu anlık yükselişine, yani zaten yükseliş yaşanmış ama çok büyük bir yükseliş mi? Ne kadarlık bir yükseliş? yüzde altılık beş yetmiş beş gibi bir fiyat, yani yüzde altılık kadar bir yükselişimiz olmuş. E, şu anlık bu yükselişin devam etmesi için ne olması lazım diye sorarsanız da buradan itibaren burada gördüğünüz gibi nasıl bir yüksek kapanışını yapamadıysa, e, burada fiyatımızın üstünde bir kapanış yapıp yükselişine devam etmesi lazım. Yani tabi burada gördüğünüz gibi buradaki de önemli. Yani, e, bir kapanış yapmış burada da, fakat öbür, e, mumumuz fiyatımızın altında kapanışı tekrar yaptığından dolayı yükselişine devam edememiş. Aynı şekilde burada da bir kapanış yaparsa fiyatımızın üstünde, e, burada tekrardan mumumuz fiyatımızın altına kapanış yaparsa yükselişine devam etmeyecektir. Ama eğer ki öbür mumumuz da burada fiyatımızın üstünde bir kapanış yaparsa, yani şurada herhangi bir yerde, e, yükselişine devam edecektir. Eğer ki mumumuz bir kapanış yaparsa da yüzde kaçlık bir yükseliş olacaktır ona bakalım. Yani yüzde yedilik kadar daha bir yükselişimiz gelecektir bu videomuzdan sonra diye düşünüyoruz. Eğer ki göstergelerimiz, yani şu anki fiyatından önceki yükseliş fiyatından bakarsak da yüzde toplamda yüzde on dört kadar falan bir yükseliş bekliyor diyebiliriz sizlere. Ee, onun dışında eğer ki kapanış yapmazsa ne olur diye soracak olursanız da kapanış yapmazsa da bu şekilde fiyatımızın altından yükselişler ve düşüşler yaşayarak dalgalı şekilde devam edecektir. Burada gördüğünüz gibi aynı bu şekilde olacaktır. Sizlere bir örnek olarak da göstermiş olabiliriz burayı. Ee, bu şekilde devam ederken kapanış yapmazsa ve bize düşüş sinyali gelirse ne olur diye sorarsanız da aynı şekilde. Mesela burada da aynı şekilde örneği var. Burada kapanış yapamamış ve düşüş sinyali vermiş göstergelerimiz. R S M A C D burada vermiş. R S I'miz de burada vermiş. Buradan itibaren zaten gördüğünüz gibi de bir düşüşümüz olmuş. Ee, Onun dışında anlatacak zaten çok da bir şeyimiz yok yani bu kadar. Ee, isterseniz sizlerin de canını sıkmayalım çok yani videoyu uzatıp. E, videomuzu burada sonlandıralım isterseniz. Dediğimiz gibi açıklama kısmında zaten her şeyimiz mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımıza da M E X C borsamızın yüzde yirmi e, kayıt linkine de, komisyon indirimi kayıt linkine. E, onun dışında anlatacak zaten bir şeyimiz yok. E, videomuzu da çok uzatmayıp kapatalım isterseniz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.